Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kostüm bakıyoruz. Şimdi Mike'a kostüm gelmiş. Böyle çok sevimli gözüküyor. Oyun içinde nasıl gözüktüğüne bakacağım. Ve beğendiniz mi beğenmediniz mi yazın siz de. Şey gibi. Diğer Dynamike'dan daha iyi gibi duruyor ya. Top falan atlıyor böyle. Güzel sanki. Mike kostümlerinin içinde en iyisi bu olabilir. Ben o bir tane var ya iri. Onu sevmedim. Ya bu olabilir, sevimli gözüküyor. Böyle de çok sevimli gözüküyor. Oyun içinde de değişik. Kostüm belli en azından oyun içinde. Kupamı görüyorsunuz. Hiç kupayla ilgili konuşmak istemiyorum ama El Primo'yla Paco'ya o kadar çok düştüm ki dün. Saat 11'den sonra bundan sonra karar verdim. Asla kupa kasmayacağım. Girmeyeceğim oyuna falan. Bakınacağım. İşte maç atanlara falan bakacağım. Öyle takılacağım 11'den sonra. Acayip düştüm ya. Yani bir saatin içinde 100 kupayı düştüm. Geride kasamadım. Önceden düşüyordum. Geri kasabiliyordum. Şimdi olmuyor. Üçlü modlarda da girebileceğim bir şey değil mesela. Paco ya da El Primo. Ya şu anki üçlü modlarda girebileceğim karakterler değil. O yüzden de böyle dırtladık. Kasamadım. Ben mesela çift hesaplaşmayı seviyorum biliyorsunuz artık hepiniz. Sonra Umut o karışık. O her şeye okey. <laughs> O hepsine giriyor. Sonra Berk üçlü modları çok seviyor. Dünkü videoda da söylemiştim. O üçlü modları çok iyi oynuyor ve seviyor. Batuhan da tekli modların adamı. O da onu çok seviyor. Takım arkadaşı ne yapıyorsun be? Abi adamlara vurmayacaksın ya da bir şey atmayacaksın madem. Olduğum yere gelme. Ne yapıyor ya? Bu var ya benim sebebim oldu. Akşam var ya öf, o neydi? O kupa düşmeler neydi? Ben sinir krizi geçirecektim. Sonra klanı yazmaya başladım ben. Senin öleceğin belliydi zaten. Adamlara vurmazsan hiç. Olacağı oydu. Ben buradan nasıl çıkacağım? 3 takım kaldı. Saldır. <laughs> Saldırın. Vallahi var ya. Adamlar sayesinde ikinci olacağım şu an. Bu ne yapıyor bu ya? Ya bir şey söyleyeyim mi? Şey böyle. Akşam 11'den sonra harbiden şey yapmayın. Jetonu alabiliyorsanız jetonu alın geçin. Maçlara falan girmeyin. Lanet olsun.
Kutu biriktiriyorum bu arada. 5 tane oldu. <laughs> Bir de Discord'da şey gördüm ya. Berk ya yalan olmasın da 300 geçik kutu biriktirmiş. Ya bir aydır biriktiriyorum dedi. Ama ne yaptın ya? 300 kutu ne? Ben zaten ben mesela biriktirmeye çalışsam şey böyle yanlışlıkla elimde açılıyor. O kadar kutuyu nasıl biriktirdin ya? Bana ne biçim insanlar denk geliyor ya. Bana şimdi diyecekler ki tek hesaplaşmaya gir. Ama bu kupada olmuyor. Adamların hepsi takım oluyor. Zaten ben takım olmaya tilt oluyorum böyle şeyde döne döne birbirlerine. Ben de böyle döne döne ölürüm işte. Biz var ya 5. olmazsak yatıp kalkıp dua edeceğim şimdi. Valla ben hiç umutlu değilim kendimizden. Hiç hem de. Durup bekleyeyim diyorum, onu da yapasım gelmiyor şu an. Çok kupa düştüm be. Yazık günah bana ya. Dün o kadar kupa düştüm ya, ben şey yaptım, bir tane daha alayım da onu yemesin hadi. Kupa düşmekten sıkıldığım için şey yaptım, yoksa hayatta onu böyle cam basıp da şey yapmam.
You broke my guitar.
Allah. Oğlum sen aşağıya nereden girdin? Dördüncü olacağız. Dördüncü olacağız kesin.
Give me a beat.
Üçüncü olacağız ya. Kesin ya. Şuradan topuklayıp şuraya gitsem. Aa, Leon gelecek şimdi ya. O var ya. Bak geliyor Tintin. Bastık görünmez diye. Geldi kesin.
I got a bone to pick.
Yazıklar <laughs> olsun. Lanet olsun.
Give me a beat.
Hop 55. maçım. İkinci maç mı? Üçüncü, dördüncü. Bilmiyorum ya. Yok ya, bir tane kupa düştüm o şeyden sonra. Şey oldu. Onu keseceğim. Çok leş kupa düştük ya. Leon'du yine yanımdaki. Ya Pakitoş da burada çok gidecek bir şey değil aslında. Ya Pakitoş hiçbir yerde gitmiyor ya. Şey böyle. Ben mesela Pakitoş'u sormuştu abi nerede kasıyorsun diye birisi. Ben onu şeyde kasıyorum. Enerji içeceği olan bir yerlerde. <laughs> Denk gelen bir yerde işte enerji içeceği olan maplerde kasıyorum. Ben takım arkadaşım geliyor diye yürek yemiş gibi önden önden gidiyorum. Sonra bir bakıyorum kimse yok. Sonra kupa düşme kaçınılmaz oluyor tabii. Yazıklar olsun.
Ya çok sıkıldım ya. Şimdi diğerleri de 800 ya. Şimdi bu videoya başlamadan önce Jessie ile de kupa düştüm. Şey yapacağım diye. Ne onun adı? Savaş topu. O savaş topu beni bitirdi ya. Savaş topundaki jetonu alacağım diye onda düştüm. Onu kastım galiba geri ya. Kastım kastım 800'e. 800'lerde geri düşecek diye korkumdan giremiyorum artık ya. O kadar çok kupa düştüm ki bu sezon. Ya 100 kupa düşmek akşam beni zaten bayağı dağıttı. Sonra klandan chat'e falan yazmaya başladım ben. Baktım ki sadece ben değilim. O an aktif olan herkes kupa düşmüş. Hasan 120 kupa düşmüş. Ben 100 kupa düştüm. Diğerleri de işte 30-40 kupa falan. Herkes kupa düşmüş ya. Dedim ben 11'den sonra artık oynamayalım. Biz var ya şu birliklere dönmemiz lazım ya. Vallahi bunlara dönmemiz lazım. Bari onlar aradan çıksın. Şuradan bir takım gelse yanlarına. Geliyor.
Whatever.
3 takım var. Ben oraya doğru kaydıracağım herhalde. Takım arkadaşım bir şey yapmayacakmış gibi geldi çünkü. Enerji alsaydınız. Şimdi. Üf.
Feel the power of music.
Ha gayret. Ya ben 4 tane karakterim kaldı. Gelecek olan maplere bir bakacağım. Eğer orada mesela onlara uygun bir şey olursa. Ya o maplere bakacağım işte. Enerji içecekli bir map gelecekti. O map'i bekleyeceğim. Bu eski map'ler var ya. Orada kasarım ben bunları. Çünkü Pakitoş'un ya şey değil. Gittin gidiyorlar bilmem nereye ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Öf, bu oyun iyice beni tilt etmeye başladı ya. Böyle bu oyunu oynayıp da keyif alan var mı? Ben artık şey yapacağım. Küçük hesabıma geçeceğim, onu kasacağım. Valla orada en azından eğlenirim biraz. Burada sinir krizi <laughs> geçireceğime. Adam geliyor. Şimdi bak enerji bende olmasa ben o adama dönerim. Şey yaparım. Hani takım arkadaşım kaçsın diye ölürüm. Benimki gitmiyor. Lan demin kutu alırken bırakıp gidiyordun. Şimdi ne oldu? Bu aralar çok zor <laughs> geçiyor bu oyun. Bugün herhalde bugün falan kupa kasmam artık ben ya. Vallahi billahi. Bunlar yine buraya gelmiş. Bunlar bütün map'i dolaştılar vallahi. Şuradan topu ver. Bu Frank'te de şey var. Ulti var.
Patlatacak. Ağzımın ortasına doğru. Abi bu takım arkadaşımın şu peşimden gelmesine tilt oldum ya. Oğlum bir git yani. Biz bunları öldüremeyeceğiz işte. Anla şunu ya. Allah Allah. Vallahi delireceğim ya. Aynı ölecek.
Not cool. I'm bailing.
<laughs> Allah Allah ya. Ey Allah'ım yarabbim. Şunu 750 yapayım bugün kupa kasmayacağım. Ya bitti benim için ya. Vallahi benim için kupa kasma mevzu bitti yani. Lanet olsun ya. Neymiş bu ya? Ya bu da şey.
Give me a beat.
Of ya. Abi her şeyi de 800 yapınca böyle bu geri kalanları kasacak bir yer bulamıyorum artık ben. Nereye gideyim, ne yapayım? Şu kutuyu alayım bari, kutu varmış. Ne yapayım? Adam alamayacağız belli oldu. Kutu alalım bari. Ki arkadaş ya. Of, bu map'i de şey böyle eski maplerde kraliyet yolu vardı hani böyle sevmiyorduk falan filan ya. Ben de bu map'i sevmiyorum. Bu map'i böyle severek kupa kasan var mı ya? Orada birileri şurada duracağım ya. <laughs> Gelme oğlum yanıma işte. Bence dip dibe durmamız şu an iyi değil. Ya en azından ayrı ayrı yerlerde durursak ben öldüğüm zaman Mortis kaçar. Burada bu var. Nereye gideyim? İki takım savaşıyorsa araya salça olayım demiştim de. Mortis. Devam. Onu alırsın artık, boşa bir sürü atıyor. Gel şu takımı al bari. O oradan geliyor. Buradan geliyor. Hala 5 takım var ya. Şeyde çok hızlı gidiyor mesela bu. Ne onun adı? Düşük böyle kupa düşükse eğer orada maçlar hızlı gidiyor. Bu kupada abi 5 dakika geçiyor. Hala oyundayız. Maç da hemen bitmiyor arkadaş. Şu takımı o takımın üzerine salıp oradan iş yapacağım artık. Çünkü bunlar bize gelecek şimdi çok olacak.
Öldürün beni.
You broke my guitar.
Şükür ya. Neyse ben bunu kasacağım. O zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Give me a beat.